Bugün üç tane maç izledik. Az önceki maç neydi öyle? Gerçekten böyle bir takımın önünde başlayıp diğer takımın sonra maçı kapattığı maçlar çok heyecanlı oluyor. Ve açıkçası alışılmışın dışında seçimler de gördük az önceki maç. O da bence çok keyifli yapıyor oyunları her zaman.
Kesinlikle. Yani Kled beklemezsiniz. E, Taliyah çok görmeyi beklemezdim ben şahsen. Hani Pro Arena'da çok tercih edildiğini düşünmüyorum. E, onun dışında tabii istisnai tercih vardı. E, ben sen analize geçmeden ufak bir bilgi vermek istiyorum. E, Always With Honor ekibi aslında e, şampiyonluk ligine çok uzak bir lig değil. Yani bir o, e, organizasyon değil, öyle söyleyeyim, düzeltiyorum. Bir organizasyon değil çünkü e, iki bin on dört K M F'de kendileri lig aşamasını aynı isimle, aynı organizasyon sahibi midir bilemem ama aynı isimle üçüncü bitirip playoff aşamasında H V A'ya elenip Team Turquality'ye yenilerek üçüncü maçında dördüncü olmuşlardı ve o kadroda da Stomaged üst koridor, Stansfield orman, Reos'ta orta koridor, Zeitnot ve Skets ikilisi de alt koridorda oynuyordu. Gerçekten köklü bir kulüp olduğunu belirtmeliyim.
Başka bir yorum da sadece kulüpten değil Engin, oyunculara da bakarsan Luana, Luana, Stomaged, Warner, Black ve Sparz dediğin zaman belki yani en az bilinen isim Warner'dır.
Kesinlikle.
O da daha önce profesyonel arena tecrübesi olmuş bir oyuncu.
Galatasaray Akademi'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Ee, yanlışım varsa chatten tabii ya da e, YouTube yorumlarından <laughs> düzeltebilirsiniz ama e, Galatasaray Akademi olduğunu hatırlıyorum ki o da yani orada çok iyi performans sergilemişti.
Ben performansını hatırlamıyorum açıkçası ama e, ben benim Luana'ya karşı oyun oynamışlığım var. Hikayesini maçta eğer sakin bir an olursa anlatırım. O da aklımızda bulunsun.
Eski günler.
Pick ban'a gidersek e, bu sefer Lucian açık, e, dikkat edersen.
<laughs>
Eski ban alışkanlıklarımızdan. Ama iki tarafta şu an Lucian tercihi yapmak istemedi. LeBlanc geldi. Büyük ihtimal statik alacak bir LeBlanc'tır bu diye tahmin ediyorum. Ee, karşısına Wukong ve Yuumi alındı. Bayağı ilgi çekici. Burada bir eğer Yuumi'yi cezalandırma seçimi alınırsa LeBlanc'la birlikte direkt olarak Always With Honor haritanın alt tarafına hükmediyor. Bu Yuumi tercihini çok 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 tehlikeli buluyorum.
Evet.
Yani Yuumi Lucian mı yapacaklar bilmiyorum ama mesela buradan bir şekilde Lucian alıp bir şeyler yapsak belki de daha iyi olabilirdi. Rakan tercihi geldi. Belki Nautilus gibi birazcık daha evet ben seni düşürmek istiyorum seçimi daha iyi olabilirdi. Ama Rakan da gayet iyi içeriye giren bir karakter. Aphelios'la birlikte iyi de olduğunu birçok kez gördük. Buradan bir nişancı almaları mantıklı. Çünkü iki tane nişancı yasaklanacak. Xayah tercihi ben şu anda açıkçası aşırı fazla beğendiğimi söyleyemeyeceğim Ascendance'ın draftını.
Evet, yani şu anda ilginç yerlere doğru gidiyor ki hani Rakan tercihi üzerinde ben şunu eklemek isterim. Wukong gibi e, içeriye girmeyi isteyen bir şampiyon varken karşınızda onu engellemek için Rakan gerçekten biçilmiş kaftan bir şampiyon. E, ve dediğin gibi Ascendance yani şu anda ilginç bir kompozisyon kuruyor. Bakalım nasıl tamamlayacaklar bu kompozisyonu.
Anladım. Ee, burada Olaf yasaklaması geldi. Demek ki Olaf tarafından rahat bir şekilde counterlanabilen bir pick atmak istiyorlar. Ne olabilir diye düşününce aklıma bir Fiora geldi. Hızlı bir şekilde nedense.
Evet.
Ee, ama birçok karakter olabilir. Olaf tam bir çünkü canavar biliyorsunuzdur. Ahri yasaklaması geldi. Bir sonraki yasaklama Vex olacaktır diye düşünüyorum Always With Honor'da. Yani ben Ahri yerine Vex Lissandra banlardım.
Güven geldi.
Always With Honor takımı olsam.
Ne neden?
Çünkü ikisi de LeBlanc'ı daha çok dövüyor. LeBlanc Ahri'yi çok daha rahat, özellikle ilk altı level'da çok darlayabiliyor, onu söyleyeyim. Lissandra yasaklaması, yasaklaması geldi. Vex pick'i için güzel bir yer bence. Rakan'a karşı da okey. LeBlanc karşı çok iyi. Kör bir Ornn tercihi çok mantıklı gelmiyor bana.
Evet yani.
Karşının üst ko- orta koridorunu görüyorsun. LeBlanc üste gitme ihtimali yüzde bir falan.
Ya görmeden bu tarzda tercihler işte pahalıya mal olabiliyor. Mesela e, çok eski zamanlardan ben hani oynamayı sevdiğim için söylüyorum derken seçim <laughs> değişti bu arada. Başka zaman konuşuruz bunu. <laughs> Sen lütfen devam et.
Yani yine çok iyi değil. Çünkü LeBlanc Syndra'yı bayağı darlayabiliyor. Ki A D LeBlanc uzun kılıçla oyuna başlayacak. iki level'da W ve S olduğu zaman Syndra'nın üzerine de W'sunu koyup orada zinciri taktığı zaman vura vura öldürecek Syndra'yı. Nereden biliyorum? Çok fazla yapıldığını gördüm. Nocturne ses...
Deneyimlemiş de olabilirsin ya. Oynadın ya LeBlanc hani. Ben gördüm senin oynadığını.
Ya evet de benim tekli de tekli sıra yani Diamond West, E U West'te Elmas ikide oynadığım oyunların çok bir önemi yok yani. Yüksek elo'da görmek daha önemli bunları, onu söyleyeyim.
<laughs> Tabii. Doğru söylüyorsun.
Ee, burada bir Sejuani pick'i geldi. Takımda hiç yakıncı yokken garipsedim açıkçası biraz. Burada Fiora pick'ini şu yüzden alıyor Luana. Sağ takımın tank almak istediğini hissetti. Gwen ban'ı, Olaf ban'ı, Ornn gösterdiler. Evet, Direnç tank oynamak istiyor. Karşımdaki oyuncu tank oynayacaksa ben ne oynayayım? Sejuani Fiora oynayalım.
Poppy.
Şimdi Poppy tercihi kağıt üzerinde Fiora'ya karşı güzel gözükse bile sana şöyle bir taktik söyleyeyim Engin.
Hı hı.
Poppy'nin W'su açıkken Fiora Q W atarak kesin sersemletme atabiliyor.
Çok iyi, çok çok ilginç ya. Hani e, beklemiyordum. Yani kağıt üzerinde Fiora'nın böyle sürekli e, kaçmasını engellemesini bekliyordum ama o karşı hamle e, gerçekten etkili olabiliyor.
Aynen, Q W'yu birlikte kullanabildiğiniz için Fiora ile Veigar'ın kafesine de aslında aynısını yapabiliyorsunuz. Baktığım zaman Always With Honor'ın seçim ekranından çok daha iyi çıktığını düşünüyorum. Hem alt koridor hem orta koridor hem de e, belki üst tarafta Wukong Poppy daha güçlü olabilirler. Özellikle erken oyunda Poppy çok güçlü olduğu için. Tamamıyla o Poppy Wukong'un gücünü kullanması lazım Ascend, e, Ascendance takımının, yoksa işleri zor. Always with, Always With Honor takımı alt nehirde çok rahat.
E, tabii tercihleri değerlendiriyorduk. Bao, istersen sen kaldığı yerden devam et lütfen.
Ee, dediğim gibi e, Fiora Poppy matchup'ı o kadar kötü değil Fiora için ama yine de Poppy'nin çok çok kuvvetli bir karakter olduğunu sanırım bir süredir pro maç izleyenler farkındadır diye tahmin ediyorum.
Ee, bu gücü kullanarak, Poppy Wukong gücünü kullanarak üst koridorda bayağı kuvvetli bir ikili var ama Sejuani Fiora da çok güçlü. Çünkü Fiora çok hızlı bir şekilde Sejuani'nin pasifini biriktirebiliyor. Yakıncı bir karakter olduğu için çok rahat bir şekilde sersemletme koyabiliyorlar. Buna çok dikkat etmesi lazım Ascendance takımının. Ascendance takımının ben kazanma koşulunu yani bir şekilde orta koridorda, yani bir şekilde bir yerde öne geçmeleri lazım. Oyun eşit giderse bayağı sıkıntı. Çünkü evet, orta koridorda Syndra LeBlanc'tan çok daha iyi oyun ilerledikçe. Ama Aphelios, Rakan, Sejuani, Fiora birazcık korkutucu karakterler açıkçası. Ve de yani Yuumi Xayah'ın nasıl alt koridorda hayatta kalacağını da merakla izleyeceğim açıkçası. Ee, Fiora, a, Fiora'dır. LeBlanc uzun kılıç başlamış, farkında mısın?
Direkt gidecek yani büyük ihtimalle statiğe.
Bak tık tık tık.
Vurkaç ile birlikte rakibin üstüne de gitti. Başka bir yere yoramayız değil mi onu? Yani ben şu an düşünüyorum da hani daha ilginç bir build gelmez herhalde.
Yo yo yo. Hayır hayır hayır.
<laughs> Yani şey eşya tercihi.
Hatta direkt ben build'ını söyleyeyim. Statik alacak. Statikten sonra e, büyük ihtimalle ya Luden alacak ya gece tırpanı alacak. Yine üstüne doğru bir atlama var. Yine ototaklarını atıyor. Bu takaslar çok çok iyi onun için. Çünkü üstüne bir de ayağı çabukla giriyorsunuz LeBlanc'a. Bu eşya diziliminde. Böylece ayağı çabuktan da can kazanıyor.
Ya dediğin gibi yani hani o vurkaçın e, vur, vurduğun zaman ve kaçtığın zaman gerçekten e, rakibinin canını yakıyorsun ki Kaine burada yanlış görmüyorsam yüzde otuzlara kadar indi.
Ee,
Bu arada zarif uçuş da geldi tuokaZ'ın üstüne doğru. tuokaZ'ın canı azaldı ama tabii bu takas devam etmedi.
e, o takastan çok bir şey çıkacağı zaten çok belli değildi açıkçası. Çok da böyle çıkacağını ben düşünmemiştim. Ee, alt koridorda üstünlüğün Always, Always With Honor takımında olması çok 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 normal. Çünkü Rakan Aphelios oynuyorlar ve aynı zamanda bir daha tecrübeli taraflar isimlere de baktığımız zaman. Bunun yanı sıra üst koridorda şu anda Fiora çok rahat bir şekilde oyun oynuyor. Ee,
Ve evet, skorda gelebilir. Karşı hamlesini de kullandı Luana. Yani Luana eski günlerinden bir sekans izletti bize az önce. Direnç hareket bile edemiyor koridorda.
ve şunun altını çizmek lazım. Poppy Fiora'ya karşı alındı.
Evet. Yani hani bunu görerek aldılar.
Yani burada ooo.
Bu arada Stomaged mavisini korudu ve burada hayatını <laughs> kaybetmedi diyebiliriz. Rakibin üstüne doğru gidiyor.
Bu w4lker için çok kötü oldu.
w4lker bu arada evet sersemletmesiyle de orada hayalet zincir tuttu. Orada düşecek mi? w4lker son anda hayat, hayatta kaldı ama o hayali zincir gerçekten w4lker'ın canını yaktı. Zamanını kaybetti, canını kaybetti, her şeyi kaybetti.
Evet, çok fazla can kaybettiği için şu an üste dönmek zorunda.
Bu arada sözünü bölüyorum. Sparz geldi burada. Zarif uçuşla birlikte rakibin üstüne gidiyor. Hayali zincir de geldi ve ilk kan burada Warner'a gidiyor. Sparz'dan çok iyi bir rotasyon.
Warner, sen o zinciri nasıl tutturdun? Dört tane minion'ın arasından zincir tutturdu, gördün mü orada?
Warner gerçekten rakibini uyarmış oldu ve isminin hakkını <laughs> verdi diyebiliriz burada bu hayali zincirin isabetinden sonra.
Şu anda gerçekten direkt olarak Warner inanılmaz aktif bir orta koridor oyunu oynuyor. W fourlker orada farkında mıydım bilmiyorum ama sadece üç kamp alarak karşı ormana gitti. Bu sebepten dolayı şu anda çok geride farmda. Sadece on bir serisi var.
Kesin.
Stomage'ın yirmi dört e, minyon skoru var.
Bu arada Luana'dan çok iyi bir karşı hamle.
O kötü
İşte bahsettiğin olay gerçekleşti. Yalnız burada Direnc kaçamayacak gibi gözüküyor. Sersemletmeyi de başardı. Stomage'den çok iyi bir baskın.
Maç hiç iyi gitmiyor Engin. Maç hiç iyi gitmiyor. O burada.
Ve evet, bu arada bir takas gerçekleşti. Ya ben dediğin etkisinde kaldım bir anda. Çünkü Always With Honor gerçekten çok iyi oynuyor.
Gerçekten Warner'dan iyi oyunlar geliyor kesinlikle. Şu alt koridorda, alt tarafta bir Wukong bir kamp daha çalmayı başarmış. Ancak şu anda aradaki fark hala var ve Sejuani'den başarılı bir o baskın da geldi üst koridora. Ee, orada Luana'nın ilk pırıltıyı aldığını görüyoruz. O da büyük ihtimalle ilaç sindirene gidecektir. Üçlü kuvvet de olabilir. Çok şaşırtmam beni üçlü kuvvet. Şaşırtmaz. Çünkü karşı takımda Poppy hariç kimse çok tank değil farkındaysan.
Warner yalnız yaklaşık altı yüz altın kadar önüne geçmiş durumda rakibin. Tabii aldığı skorun da etkisi var. E, ve üç yüz altında bir fark var Stomage'de e, w fourlker arasında. Yani üç yüz altın tamam küçük bir sayı olabilir ama şu anda e, bir tane zırh eşyası demek derken bu arada zarif uçuş çok iyi geldi.
Yo.
tuokaz'dan yine aynı güzellikte e, tüylerini çekti ve rakiplerini orada kitle kontrolüne maruz bıraktı. Devamı gelmeyecek. Yalnız burada haberleri yok. Stomage buralarda. Black rakibin üstüne gidiyor. Gravitium'la birlikte yerine iki rakibini birden servitledi. Yalnız tuokaZ burada. Düzeltiyorum. Kayra çok güzel skorunu aldı. En azından bu baskından e, bir tane skor kazanarak çıktılar ama bu skor Kayra'ya kalınca çok da istekli senaryo olmadı.
Yo.
Stomage tecrübesini gösteriyor. Yaşlı kurt gerçekten ormanı fethediyor şu anda.
Alt koridora bak. Hayır.
İnanılmaz bir minyon dalgası gitmek üzere şu anda.
Skoru Xayah bile alsa çok kötüydü.
Kesinlikle. Yani bu, bu minyon dalgası inanılmaz kötü.
Çünkü çok kötü bir şekilde donmuş o minyon dalgası ve o minyon dalgası büyük ihtimalle en az on iki... Aa, tamam. Çok da sıkıntı yok. Kuleye çarptı. Orada Stomage'ın bir iki tane daha minyon kesmesi veya Sparz'ın orada birazcık tutması gerekiyormuş dalgayı.
Yetişti.
Ben bu kadar olduğunu düşünmüyordum. Bu kadar fazla olduğunu. Ama yine de bir tane minyon dalgası, hatta bir buçuk minyon dalgasını tamamen kaybetti tuokaZ. Üstüne iki tane skor verdiler. O yüzden skoru tuokaZ alsaydı bile mutlu olacakları bir takas değildi. Ama bir de alamadılar. Şu anda Ascendance takımı bayağı kötü durumda.
Evet yani
Stomaged ise şu anda takımına gerçekten e, lane'lerini geri kazandırıyor.
yani hep böyle bir şeylerini kaybetmek zorunda değil Stomage. Bazen de kazandırıyor ki burada gördüğümüz gibi gerçekten çok deneyimli bir oyuncu. Tabi zaman zaman espriler yapabiliyoruz ama Stomage deneyimiyle birlikte adeta mest etti bence burada izleyenleri.
Kesinlikle bayağı başarılı bir oyun geçiriyor. Aynı zamanda Warner'da o çifte zinciri taktı.
Bu arada evet, hayali zincirler ardı ardına geldi.
Tık tık tık.
Taklit yeteneğiyle birlikte iki tane zincir orada Kaine'nin üstünde ve Kaine'nin yapabileceği çok bir şey yok gibi gözüküyor. Sparz bu arada zarif uçuşunu gerçekleştirdi. Tokoz'dan çok iyi bir ayak hareketi. Eğer onu yeseydi skoru verebilirlerdi ama Ascendance alt koridoru burada iyi bir reaksiyon verdiler.
Kesinlikle katılıyorum. Bayağı iyi bir reaksiyon verildi burada. Ee, oyun devam ediyor şu anda. Alt koridordan baskı devam ediyor. Ejder'i çok rahat bir şekilde almayı başarıyor şu anda Sejuani. Ee, hiçbir şekilde contest edeceğini sanmıyorum. Aslında Wukong yakın. Ama alt koridoru şu anda ona yardım etmeye geldi. Sparz şu an burada Wukong'un da burayı bilse bile yapabileceği çok bir şey yok. Biraz yavaş ama emin adımlarla bir ejder alanı diyebiliriz.
Evet, burada Ejder'i çok rahat aldılar senin de dediğin gibi. Ama yani şu anda Always With Honor ekibi haritada rahat yap- yapamayacağı bir şey yok bu ekibin ya. Gerçekten çok dominant bir oyun oynuyorlar. E, makro anlamda rakiplerine hiçbir şey yapmalarına müsaade etmiyor ve istediklerini çok rahat bir şekilde alıyorlar.
Kesinlikle katılıyorum. Ee, şu anda Storm tapa yürüyor. Botta iki tane kampı var. Sanırım direkt olarak vadinin alametine yürüyor. Diyor ki benim kırmızım varmış. Bir önemi yok. Hadi gidelim vadinin alametini alalım. Çünkü bunu yapabiliyor şu anda. Bunu yapabilecek güçte.
Bu, bu arada Black'in canı azaldı ama tabii Sparz orada olduğu için. Bu arada zarif atlayışla birlikte bu sefer isabet etti. Ayış'ın nöbeti de geldi. Black yalnız orada çakramlarını biriktiriyor. Yalnız burası istemedikleri bir yer olabilir. Black'in canı iki yüzlere kadar indi. Devam etmek istemedi iki tarafta. Black'in canı çok azaldı çünkü burada.
Yok yok, burası playable'da başından beri oynanabilir olmadığı biraz belli sanırım. Black'in canı yarımdı. Bayağı zordu.
Bu arada hala istiyorlar. Zarif uçuş geldi. Sparz burada tehlike altında olabilir. Sparz son anda Black'le birlikte uzaklaşmaya çalışıyor orada. Ve orada minyon dalgası da biraz onlara yardım etti diyebiliriz.
Yok yok, buradaki oyunun amacı zaten karşı takımın minyon dalgasını dondurmasını engellemekti. Amaç hiçbir zaman öldürmek değildi burada karşı alt koridoru diye umut ediyorum Engin. Diye umut ediyorum.
Umarım öyledir diyorsun. <laughs>
Yok yok, öyleydi öyleydi, o kadar değil. Ee, çok ama çok rahat bir şekilde vadinin alametini aldılar. Bakalım bunu nereye kullanacaklar? beş dakikaları var. Yani dakika on dörtten sonra e, kullanmanın çok da bir anlamı olmuyor. Statiği biten LeBlanc diye bir gerçek var artık oyunda. Ve bu gerçek çok tehlikeli.
İnanılmaz bir hasar potansiyeli var şu anda. Özellikle bu kadar öne geçmiş bir LeBlanc ki yani sizi direkt e, vadiden buhar halinde üstünüze geri yollayabilir. Bakalım nasıl bir performans varından bu arada zayıflara acıma geldi. Güzel bir combo izledik Kaine'den ama bunlar da yeterli olmuyor bu kadar gerideyken açıkçası.
Kesinlikle. Ee, Storm sanırım şu anda Bami'nin alevini aldıktan sonra mitki eşyasına doğru ilerliyor. Ee, Yine fırtına biçene giden bir Xayah göreceğiz, izleyeceğiz. Yanlış tahmin etmiyorsam. Burada hiçbir tehlike yok Sparz'da. Ee, Poppy'den bir dikenli yelek gelmiş. Can doldurma, can çalmasını engellemek için Fiora'nın. Ben hala Fiora'nın ne alacağını çok merak ediyorum. Sen ne düşünüyorsun? Üçlü mü, ilah sindiren mi? Söyle bakalım.
Ya açıkçası aşırı bir tank yok karşınızda. Yani bu kadar da öndeyken bence üçlü kuvvet daha iyi gider gibi geliyor bana ya.
Fiora sadece.
Bilmiyorum ama.
Ee, sanki ben de üçlü kuvvet alırdım gibi ama bu maç ikisinin de ben doğru olduğunu düşünüyorum. Eğer takımları takımına hiç katılmayı düşünmüyorsa ilah sindiren bir tık daha iyi bile olabilir.
Kesinlikle.
Ama ben de üçlü alırdım.
Ama ben şahsen katılacağını düşünüyorum ya. Gerçi çok da ihtiyacı yok şu an. Always With Honor ekibi dört kişi de çok rahat bir şekilde oynayabilir de. Yani, e, şu anda ben takımıyla birlikte güzel işler yapacağını düşünüyorum Luana'nın. Hani Fiora'ya zaten hakim biri kendisi. Hem ayrı kittirmede hem de takım savaşlarında etkili olacağı için üçlü kuvvet tercihi, e, ondan bekliyorum. Tabii dediğin gibi ilah sindiren de kesinlikle yanlış bir tercih değil. Biraz daha tercih meselesi.
Kesinlikle. Ee, şu anda oyun bir soğudu. Bir buçuk dakika sonra daha ejderhası ejderi var. Daha ejderini almak için e, ellerinden geleni yapacağını düşünüyorum. İki takımın ya şeyin, Always With Honor'ın yani ellerinden geleni yapmak, gidip almak. Yani gidip alacak Sejuani. Savaş çıkacağını düşünmüyorum açıkçası. Ee, evet evet.
Ya o kadar rahat alacaklar diyorsun. Bakalım ya ben de benzer şekilde düşünüyorum.
Elle...
Çünkü, e, yani oyunun bu dakikasında üç bin altın kadar geriye düşmeniz yaklaşık olarak çok sıkıntılı bir durum sizin adınıza.
Sadece tek sıkıntı üç bin altın geriye düşmek değil aslında. Sol tarafın karakterleri mesela statiği bitmiş LeBlanc, e, büyük ihtimalle mitik eşyası bitmiş bir Sejuani. E, bunlar çok tehlikeli karakterler. Karşısında daha eşyası bitmemiş Yuumi çok bir şey yapamayacak. E, İlah sindireni bitirebilir bu Kongo zamana kadar. Eğer bitirebilirse bayağı işine yarayabilir. Alt koridora bir baskın denemesi gelecek şimdi sanırım.
Ama gördüler ya, yani tuokaZ çıkardır. Çıkar herhalde oradan diye düşünüyorum. Yani Stomage'in orada olduğunu farkındalar ki zaten orada, e, bir dürtme denemesi de geldi Kayra'dan. Tabii isabetli olmaz. Yalnız kule altı denenebilir ki alamet de var. Dümdüz alamet de açılabilir ki Stomage de öyle yaptı gerçekten. Şimdi kule altı denemesi gelebilir burada. Stomage yalnız orada buzul hapsini çok iyi kullandı. Arındır kullanılmadı. Tabii orada devamı gelmeyince o buzul hapsinin, e, çok aşırı bir tesiri olmadı ama en azından alamet rahat bir şekilde orada kule barikatlarını takımına kazandırdı diyebiliriz.
Üstünde ya sıçrası arındırı Xayah ultisi olan Xayah orada çok rahat. Yani Rakan W atana kadar orada arındır basmasına gerek yok. Storm orada aslında Tuokaz'ı test etti Engin. Bak bak arındır basacak mısın diye test etti.
Evet.
tuokaZ sakinliğini korudu. Soğukkanlı bir şekilde hiçbir şeye basmadı. Ancak
Yalnız yine deniyor ve bu sefer görüşleri yok. Kutup saldırısıyla birlikte rakibin üstüne gidecek mi? Hayır, Stomage hala senin dediğin gibi test ediyor rakibini.
Bu sefer de Sparz geliyor yalnız burada. Tüy fırtınası kullanıldı. tuokaZ rakibin üstüne doğru vuruyor. Black şimdi yalnız silahları çok güzel bir durumda. Tüyler bittikten sonra oynayabilirler ama vazgeçtiler. Yalnız orada w4lker içeriye doğru girdi. Burgacı da kullanıldı. Warner sıçrasıyla birlikte çıkmaya çalışıyor. Burgacı'yla birlikte skor almayı başarabilecek mi? Warner çok iyi ayak hareketleri ama orada sonuç gelmedi. Stomaged de sersemledi. Arka tarafta w4lker bir skor da almak istiyor. Yalnız alt tarafta bir savaş çıktı. Her yerde savaş var. Black orada skoru almayı başardı. Direnç ışındanla birlikte gelince burada alt koridorda üstün çıkmayı başardı Ascendant ekibi. Luana yalnız burada ışındanla birlikte geldiğinden dolayı Hortland pençesiyle birlikte Coin'e inanılmaz bir hasar vurarak skoru aldı. Bitirebilecek bir karşı hamle yetmedi orada ve Luana ikinci skorunu kıl payı kaçırdı.
Luana gerçekten çok seviyor Q W'yu, onu söyleyeyim. Çok ilginç bir oyun izledik. Burada bir şey olacağını sanmıyorum bu ikilinin arasında, evet.
Yok yani.
Çok ilginç bir oyun izledik. Poppy direkt olarak ışından atmış. Fiora Luana biraz daha geri ve yavaş attı ve başka bir yere attı. Ee, orada yakalanan bir Warner vardı. LeBlanc'la orada daha dikkatli olması lazım. Nasıl yakalandı bilmiyorum ama izlemek lazım. tuokaZ iyi oynuyor bayağı.
Kesinlikle.
Gerçekten bayağı iyi oynuyor şu anda. Ee, çok güzel bir şekilde art koridorda ölmeden hayatta kalarak oyununu oynamayı başarıyor Yuumi ile birlikte.
Yalnız test edileceği anlardan birini daha yaşıyor orada.
Oo.
Hayali zinciri Warner yine yakaladı rakibini. Luana rakibin üstüne doğru gidiyor. Stomaged de orada kitle kontrolünü uyguladı. Yapabileceği çok bir şey yok. Kayra da orada zarif uçuştan etkilendi. Hatta Stomaged yetmez dedi. Buzul hapsini de kullandı. İki skor birden alıyor burada Always With Honor ekibi.
Gerçekten ee, çekirge bir sıçrar iki sıçraya döndük burada. tuokaZ üçüncüyü sıçrayamadı. Ve burada orta koridorda alınan e, skorla birlikte çok rahat bir şekilde ejderi alacaklar burada. Ellerini kollarını sallaya sallaya. Ascendance'ın burada bir şey yapabileceğini düşünmüyorum ama Tuokaz'ın şu ana kadarki oyunu benim açıkçası çok hoşuma gitti biraz. Ee, kötü oynamıyor kesinlikle.
Kaybeden orada iyi bir şekilde idare etti. Yani senin demek istediğin bu aslında. Ee, ki bu da en azından hani bu maçta bile olmasa gelecek haftalara güzel bir umut göndermesidir diye düşünüyorum.
Evet ama e, Yuumi Xayah olduğu için tek yapabildikleri şey hayatta kalmak. Ve bu maçı hayatta kalmakla kazanabilecekler mi bilmiyorum çünkü aradaki altın farkı şu anda çok açıldı.
yedi bin oldu ya neredeyse. Yani bu dakika için yedi bin çok aşırı bir fark. Bu arada tuokaZ yine takasa giriyor orada. Tuokaz'ın canı çok azaldı. Ayış'ın nöbeti de çok güzel geldi. Orada Inferno'yla birlikte yetmedi. Çok güzel bir şekilde Toy fırtınasını kullandı. tuokaZ orada yetmiyor ve Black ikide iki alıyor. Black Sparz inanılmaz bir tempo yakalamış durumda alt koridorda.
Aphelios bilenler Black'in az önce yaptığı şeyin ne kadar tatmin edici olduğunu bilir. O kadar söyleyeyim. Aphelios oynarken öyle bir hareket yaptığın zaman o kadar size ooo orada düşen
Bu arada zayıflara acıma geldi Sparz'dan. Çok iyi bir kronometre geldi orada ve zarif uçuşla birlikte uzaklaşıyor. Kaine çok yakındı skor ama Sparz güzel bir şekilde orada kronometresini kullandı.
kesinlikle orada Aphelios'un yaptığının ne kadar bir Aphelios oyuncusunu mutlu edeceğini sadece Aphelios oyuncuları bilir, bilir. Orada çok güzel bir combo yaptı. Çok güzel bir ay ışığı nöbeti geldi. Sonra Sparz dedi ki Black sen bu kadar oynadın. Gideyim ben de bir W ulti bir şeyler yapayım. Yuumi'yi W'ladığı için Yuumi tekrar Tuokaz'ın içine giremedi. Bu sebepten dolayı çok kolay bir şekilde düştüler.
Yani e, tabii ben bir nişancı <laughs> odaklı oyuncu olmadığım için, yani nişancı koridorunda çok oynamadığım için bilemiyorum ama yani Infernum'un Ay Işığı Nefesi'nden dağılışı gerçekten çok güzel değil mi ya? Özellikle takım savaşlarında böyle dört oyuncuya birden böyle isabet ettiği anda bir anda takım savaşını direkt kazandırabiliyor.
Kesinlikle. Eğer, e, benim takımım yemiyorsa dört beş kişilik Infernum'u izlemeyi çok seviyorum.
<laughs> Onu zaten kimse sevmez. <laughs> Yani kim sever ki, düşünsene.
<laughs> Benim ben, ama, ama bana karşı kullanılıyorsa çok güzel değil, çok çirkin gözüken bir yetenek.
Kesinlikle. Burada Kaine rakibini dürtmeye çalışıyor. Sparz'dan çok iyi ayak hareketleri. Neredeyse bütün küreleri engelledi ve o zayıflara acıma yeteneğini de engellemiş bulundu. Sparz Black yani gerçekten çok uyumlu oynuyor. Yani Tuokaz'ı övdük. Çok iyi oynadı koridorunda. Hani eşleşmesinden dolayı bir zorluğu var. Ama Black Sparz da gerçekten inanılmaz uyumlu oynuyor. Stomage'e baksana, hasar yemiyor.
Kesinlikle gerçekten şu anda Erdem Işığı'nı da bitirmiş. Ölme şansı çok düşük Storm'un.
Tom burayı istiyor gibi ki zaten Buzul Hapsi de var. Kullandı bu arada Buzul Hapsi'ni, çok iyi bir combo zarif uçuşla birlikte. Hareket dahi edemedi orada Ascendance ekibi. Volker son anda sıçrayla birlikte çıkacak gibi gözüküyor. Yalnız Kaine'den de çok güzel bir oyun izledik. Orada skoru almayı başardı ölürken. Tuokaz orada birebir bir takas içerisinde Black'le tüylerini çok iyi çekti Tuokaz. Black orada devam edemedi. Direnç de ışınlanla geldi yanlış görmediysem.
Black orada ultisini de kaçırdı. O birazcık talihsiz oldu. Ee, sanırım Walker ölecekti. Ama Kaine düşmeden önce bir skor aldığı için zafer sayesinde ölmedi. Burada skor...
Bu arada Warner hayal, e, hayal zincirini kullandı. Devam etmedi. Evet.
Warner bu piki oynamayı biliyor. Çünkü statik L B erken oyunda, oyun ilerledikçe aynı oynanıyor da ilk on beş dakikada daha farklı oynanıyor normal LeBlanc'a göre ve Warner gerçekten uygun oynuyor diyebilirim. Daha zincir odaklı oynuyor, daha W odaklı, Q odaklı, Q'yu daha böyle, e, rahat kullanıyor diyeyim. E, onun dışında şu anda bir sakinleşecek oyun. Hemen Luana anımı anlatayım ben.
Tabii buyur lütfen.
Biz üniversite ligindeydik. Zamanında üniversitedeyken işte Boğaziçi'nin LoL takımı. Çok iyi sanıyoruz kendimizi. Diğer üniversite takımlarını yeniyoruz falan. Her şey çok güzel gidiyor. Benim takımım gaza geldi. Dediler ki Arkadi akademi takımı ligli, akademi takımlarına yaz. Akademi takımlarına yaz. Yazdım akademi takımlarına. Biri kabul etti bizle oynamayı. Bir saniye bakalım. Burada bir olay yok.
Bir olay yok.
Ee, hepsi geri çevirdi beni. Sadece Sup'un akademi takımı kabul etti. Kadroyu sayıyorum.
Hadi bakalım.
Luana, Luana, Elramir, Vaena, Elive'dı sanırım.
Of.
A D C'den çok emin değilim. Absolute'da destekti.
Şu anda gerçekten hani birbirinden iyi oyuncular ya.
Bun-, bunlar,
<laughs> Oynadığınız kadro çok iyi bir kadroymuş.
bunlar bizi on, on beş dakika, on üç dakika iki maçta yendiler. O günden, o güne kadar hep şey derdik. Akademi ligini veya ana ligi izlerken abi işte biz bunlardan daha iyiyiz. Biz bunlar kadar oynarız. Arkadaşlar gerçekten o kadar kolay olmuyormuş. Birinci elden size bunu paylaşayım yani.
E, yaşanmışlık bir hikayedir.
Gerçekten bambaşka bir yer.
E, yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen e, akademi takımlarıyla kendinize, e, gerçi daha akademi takımı kalmadı da ikinci lig takımlarıyla diye düzeltelim. E, ikinci lig takımlarıyla <laughs> kendinize çok güvenmeden e, antrenman maçı oynamak istemeyin. E, genel balonun ağzından dinlediniz.
Güzel bir tecrübe oluyor. İkna edebilirlerse oynasınlar tabii. Oo, burada bir olay var.
Bu arada kutup saldırısıyla birlikte tuokaZ'ın üstüne gidebilir. Yalnız Stomaged arada kaldı. Stomaged sıçrasını da kullandı. Çok güzel bir orada kullanım geldi. Stomaged hayatta kalıyor. Orada çok iyi bir vurgaç kullanımız. Black kaçmaya çalışıyor sıçrasıyla birlikte. Luan arkadan geldi. İşte burada istediği savaşı bulmuş olabilir. Always With Honor bu arada buraya kadar altının Kaine'ye geldi. Bu çok önemli. Burada w4lker arka tarafa doğru girdi. Kaine de düşmek üzere. Orada yükler de birikiyor. w4lker düşürecek. İnanılmaz bir can yenilemesi gelecek orada. Luana seriye bağlamış durumda. tuokaZ kaçabilecek mi orada? Luana yakalamaya çalışıyor rakibini. Luana üstüne doğru gidiyor. tuokaZ İnanılmaz bir hasarla birlikte haritadan siliniyor. üçte üç yapıyor Luana.
Ya Luana'nın şu oynayışa baksana, biz nasıl yenelim bu adamı?
<laughs> Hala orada kaldı bu.
Luana, Luana çok iyi oynuyor. Fight, e, takım savaşı gerçekten Ascendance'ın çok istediği gibi başladı. Güzel başladılar. Stomage'ı yolladılar. Black'i yakaladılar. Black'i düşürmeyi başardılar. Ama arkadan gelen bir Warner Luana ikilisi ki ikisi de sanırım ışından attı aynı yere.
Evet.
Bu ikili geldikten sonra bir anda takım savaşının <laughs> rengi değişti Ascendance takımı için ve bambaşka bir takım savaşına döndü. Bir anda kaçmaya çalışmaya başladılar ama Luana gerçekten çok iyi Fiora oynuyor. Bunu söylemek lazım. Fiora'yı sadece karşısında tank alacağı için, için değil, bir o kadar kendine güvendiği için almış gibi hissediyorum ben.
Peki size karşı ne oynamıştı Luana, hatırlıyor musun?
Aatrox oynamıştı.
Aatrox oynamış.
Hatırlıyorum tabii ki de.
Hani ya Fiora ile hani acaba böyle e, hani birebir bir deneyim olabilir mi diyecektim de tamam.
<laughs> Yok yok. Aatrox. Aa.
Aatrox alındığında bu espriyi yapacağım sana.
Oynadıkları her hero'yu hatırlıyorum. Takımı direkt hatırlıyorum. Bot lane Kalista Thresh'ti. Orta koridor sanırım Zoe'ydi.
Hı hı.
Orta koridoru hatırlamıyormuşum. Aatrox, Zin-, Zinza oynadılar.
Bayağı da güzel bir kompozisyon.
Hiç hiç acımayan bir komp oynadılar, evet.
Tabii hani evet yani meta olarak da farklı olabilir. Yalnız Stomaged burada w4lker'la karşı karşıya geldi. Sparz burada bir şeyler yapmaya çalışıyor. Zarif uçuşuyla birlikte orada w4lker'ı yavaşlatmayı başardı en azından. Yalnız w4lker orada sersemletmeyi yiyecek mi? Range'e orada menziline girmek üzere. Yalnız Sparz'dan çok iyi bir ulti gördük orada. Stomaged skoru almayı başardı. Luana bir skor daha alıyor. Kayra da yanında promosyon olarak gidiyor. Yuumi oynadığınızda böyle şeyler gayet normal ve Baron'a doğru gidiyor Always With Honor ekibi.
Şu anda Baron'u aldılar. Herhangi bir şekilde Baron'da savaşma ihtimali Ascendance'ın yok. Çalma ihtimali de yüzde birin altında. Hatta direkt yok diyebilirim çalma ihtimali.
Yok bence ya.
Yok yok.
Hani sıfır nokta sıfır sıfır bir falan ama yani çok zor ya.
Evet, şurada bir Poppy ultisi. Hatta gerçi Baron'a vurmuyor bile olabilir ya.
Şimdi biz bunu dediğimiz için aslında bir <laughs> deneseydi direnç alabilirdi.
Yok yok, gerçekten imkansız. İmkansız. Baron'u da çok rahat bir şekilde aldılar. Bu sırada Walker'da LeBlanc'ın bu gücü de var. Bak tak diye nerede? Büyücü minyonlar nerede?
Yok oldu. <laughs> Ya haritadan silindi.
Vallahi ben de görmüyorum nerede olduklarını. Ee, bu LeBlanc eşya dizilimi çok rahat bir şekilde yan koridorlarda da çok iş yapabiliyor.
Haritadan silindi bence.
Çok rahat itebiliyor, kaçabiliyor. Zincir ve W, önce W sonra zincir fulllediğiniz için ee, çok rahat bir şekilde çok birilerinden kaçabiliyorsunuz. O yüzden şu anda Ascendance'ın nasıl koruyacağını bilmiyorum. Aradaki altın farkı on beş bin. Bir şekilde işte dağ ejderinde katarsak diğer ikisinin altın değeri çok önemli değil. Dağ ejderiyle on yedi on sekiz bin derim ya.
Yani e, olabilir. Aşağı yukarı öyle. Tabii matematiğini ben senin kadar <laughs> yapamam ama e, aşağı yukarı öyle bir matematiği var. E, dediğin gibi yani bu parttan sonra dönmeleri artık çok zor gibi gözüküyor Ascendance tarafından. Yani tabii ki de League of Legends'ta her şey mümkün ama e, ihtimali çok düşük. En azından onu söyleyebiliriz. tuokaZ tabii hafif hafif rakiplerini dürtmeye çalışıyor ama Stomage'e işlemiyor bile. Orada Stomage'i sabitledi. Ölümcül temposu da devreye girdi. tuokaZ rakiplerin üstüne gitmek istiyor. Yalnız Graviton'la birlikte sersemletildi. Tüy fırtınası kullanıldı. tuokaZ tarafından buzul hapsi de geldi. Arka tarafta Volker'a. O kadar savaş olmasına rağmen hiç kimse hasar yemedi neredeyse.
Vallahi kimsenin canı gitmiyor diyebilirim neredeyse. Bu sırada omurga kıran kırk full.
Ve bu arada bakmadığımız tarafta Luana harikalar yaratmaya devam ediyor.
Oo!
Kayra da düştü orada. Ardı ardına skorlar geliyor. tuokaZ skorunu da almayı başardılar orada. Artık oyunun sonlarına doğru geliyoruz. Walker skoru da geliyor. Kaine tek başına ama ne yapabilirsin ki? İki tane inhibitörü yıkılmış. Üçüncü de gidiyor. Artık yavaş yavaş oyunun sonuna geliyoruz.
Omurga kıran Fiora'nın gerçekten şu anda çok büyük diff yarattığını görüyoruz ve burada oyunu durdurabileceklerini gerçekten düşünmüyorum. Bir şey yapabilecek mi Kaine?
Ve ya yirmi dört dakikanın sonunda kazanan Always With Honor ekibi oluyor.
Hiç sanmıyorum burada. Hayır. Hızlı biten bir maç oldu. G G V P.